Crop, kırpma. Crop, odak oluşturmak ya da kompozisyonu güçlendirmek için görüntünün bazı kısımlarını silme işlemidir. Crop aracını kullanarak görüntüleri kırpabilirsiniz. Bunun için bir görüntü açın. Görüntüyü Background özelliğinden kilide iki defa tıklayarak Layer'a çevirin. Crop aracını seçin. Crop ikonunun yanındaki düğmeye tıkladığınızda açılan pencerede hazır crop standartları bulunur. Kırpma işlemini bu ölçülere göre belirler. Sayfa ikonuna tıklayarak kendinizde yeni bir ölçü tayin edebilirsiniz. Croplamayı yeniden ölçeklendirmek için seçenekler çubuğuna genişlik, yükseklik ve çözünürlük değerlerini girebilirsiniz. Yükseklik ve genişlik boyutlarını takas etmek içinse Swaps simgesine tıklayabilirsiniz. Görüntüyü başka bir görüntünün boyutlarını ve çözünürlüğünü temel alarak yeniden örneklemek için başka bir görüntüyü açın. Kırpma aracını seçin ve seçenekler çubuğunda Front Image'i seçin. Boş kutuları bu görüntünün verileriyle doldurur. Sonra kırpmak istediğiniz görüntüyü etkinleştirin ve aynı ölçekte kırpma pozisyonu oluşturur. Görüntüyü ölçüsüz, göz kararı kırpmak için seçenekler çubuğundaki kutuların boş olması gerekmektedir. Tüm metin kutularını hızla temizlemek için Clear'i tıklayabilirsiniz. Croplama işlemi için mouse'u croplayacağınız alana sürükleyin. Çıkan seçim çerçevesinde döndürme ve ölçeklendirme işlemi yapabilirsiniz. Croplama yaparken Crop Guide Overlay seçeneğinden Rule of Thirds seçeneği eşit aralıklı 3 satır 3 sütundan oluşan yardımcı çizgiler verir. Grid daha sık aralıklı çizgiler verir. None seçeneği ise çizgileri tamamen kaldırır. Shield Color, kırpılacak alanı yandaki pencerede seçili olan renkle örtülü hale getirir. Bu pencereye tıkladığınızda rengini değiştirebilirsiniz. Opacity bölümünden şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Kırpılacak alanı silmeden gizleyerek çalışmak için Cropped Area bölümünden Hide seçeneğini işaretleyin ve iki defa tıklayarak ya da Enter'a basarak onaylayın. Bu sayede hem kırpma işlemi yapmış hem de görüntünüzün orijinalini korumuş olursunuz. Ayrıca kırpma alanı içindeki görüntünün yerini de değiştirebilirsiniz. İşlemi geri alın. Kırptığınız alanların silinmesi içinse Delete seçin.
Görüldüğü gibi kırpılan alanı tamamen sildi. Hide ve Delete seçeneğini uygulayabilmeniz için katmanınızın background değil layer özellikli olmasına dikkat edin. Son olarak perspektif seçeneği ile görüntüde ihtiyaç olan yerleri düzleştirebilir ya da değiştirebilirsiniz. Bunun için perspektifi seçin. Uygun köşe noktalarını düzleştirmek istediğiniz alanın üzerine yerleştirin. Ve onaylayın. Görüntünüz istediğiniz ölçekte ve perspektifte croplandı. Dilerseniz düz bir görüntüye perspektifte verebilirsiniz. Keyifli çalışmalar.